Merhaba arkadaşlar. on ikinci sınıf fotosentez konusunu e, böyle M E B'in sıra sizde e, bölümünü incelemek istedim. Yani çözmek istedim sizinle beraber. Şimdi fotosentezin iki evreli bir olay. E, ışığa bağımlı reaksiyonlar, ışıktan bağımsız reaksiyonlar. Benim ifademle şöyle diyorum. Fotosentez bir bütündür, parçalanamaz. Yani bu iki reaksiyon ard arda gerçekleşir. Yani bunlar ikisi de bazı istisnalar hariç gündüz gerçekleşen olaylardır. Yani fotosentez ışığa bağımlı gündüz, ışıktan bağımsız gece olan bir olay değildir. Her ikisi de ne zaman gerçekleşir? Gün ışığında, yani gündüz olan olaydır. Yani oku iki tarafa da aktarmış olayım. Bazı öğrencilerimizde böyle hatalar ortaya çıkıyor. Işıktan bağımsız reaksiyon deyince sanki geceleyin oluyormuş gibi bir algı oluşuyor. Böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Öncelikle bunu ifade edeyim. Işığa bağımlı reaksiyonların ve ışıktan bağımsız reaksiyonların e, bitkilerde tabii ki bitkiler fotosentezi ya da ökaryotların fotosentezine baktığımız zaman kloroplastlarda gerçekleştiğinden dolayı kloroplastın neresinde gerçekleştiğini bilmeniz lazım. E, ve kloroplastın yapısını e, iyi hatırlamanız lazım arkadaşlar. Böyle basitçe hani çizmeye çalışayım ben size. İşte kloroplast çift zarlı bir yapıya sahiptir. Kloroplastın içerisinde şu şekilde üçüncü bir zar yapısı vardır. Bu üçüncü zar yapısına da ne diyoruz? E, granum adı veriliyor. Tilakoid zarlar deniyor daha doğrusu. İşte üst üste bozuk paraların yerleşmesi gibi her bir bozuk paraya ne diyoruz? Tilakoid zar. Tilakoid zar e, ve bu zarlar arası boşluk ve tamamına ise bunun e, granum adı verilir. Granumların hepsine birlikte ise grana adı verilir. Ve bir de tabi lamellerle bunlar bağlantılıdır. E, daha doğrusu granumlar ve bunun da sıvı kısmı vardır. Sıvı kısmına da stroma denir. Yani şuraya küçük bir kloroplast çizmeye çalıştım sizin için. E, kloroplast. Evet, şöyle yazdım. Kloroplastın tilakoid zarlarında gerçekleşir. Tilakoid zarları şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada klorofil mevcuttur. Burada da elektron taşıma sistemi dediğimiz E T S yerleşmiştir. Şuraya da klorofili gösterelim. Tilakoid zar sistemi içerisinde, yani daha doğrusu zarın üzerinde. Ee, ışık, klorofil, E T S görev yapar. İşte, işte burada ışık klorofil tarafından absorbe edilir ve yapısındaki elektron uzaklaşır. Çünkü yüksek enerjili hale gelince e, yörüngesinde kalamayıp ne yapıyordur arkadaşlar? Uzaklaşınca elektronumuz E T S sistemi üzerinde aktarılır. E, daha sonra ise bu elektron işte N A D P tarafından e, yakalanıp en son elektronu alıcısı N A D P olmuş olur. Ve elektronlar aktarılırken tabii ki enerji açığa çıkar. Bu enerji A T P sentezinde kullanılır. Dolayısıyla e, ışık, klorofil ve E T S görev yapar dedik. N A D P, A D P, inorganik fosfat ve A, e, su kullanılır. Evet, N A D P'ler arkadaşlar suyun hidroliziyle, yani e, şöyle yapalım. H iki O fotoliz olur burada. Fotoliz dediğimiz olay neydi? Işık enerjisi e, ve enzimler aracılığıyla suyun parçalanması, iki elektron artı iki tane hidrojen ve oksijene e, kadar ayrışması reaksiyonlar dizisine fotoliz denir. Buradaki hidrojenler kime geçiyor? Hidrojenler işte tekrar nasıl elektronları aldığı gibi N A D P de hidrojenleri alır ve indirgenmiş olur. Peki buradaki elektron kime gidiyor? Buradaki elektron e, elektronu eksilmiş olan klorofile geçer. Oksijeni de atmosfere veririz. Dolayısıyla su kullanılır ifadesi buradan doğru olmuş. E, yani doğru olmuş derken hani burada e, ifade edilmesi doğru. E, A D P ve inorganik fosfat e, neticede A T P üretildiğinden dolayı azalır. İşte N A D P hidrojenler aldığı için N A D P e, H oluştuğu için azalır. Bunlar da üretilmiş olur ve oksijen de üretimi gerçekleşmiş olur. İşte atmosfere verilen oksijen e, suyun fotoliziyle e, suyun yapısındaki oksijen olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, suyun fotolizi gerçekleşiyor mu? Evet, gerçekleşiyor. Fotofosforilasyon işte E T S üzerinde elektron aktarım sırasında açığa çıkan enerjiler A T P sentaz enzimiyle, şöyle diyelim, A T P sentaz enzimi aracılığıyla, evet, L ile diyelim, A T P üretiminde gerçekleşmiş olur. Şimdi ışıktan bağımsız reaksiyonlar peki nerede gerçekleşiyor? Kloroplastın stromasında gerçekleşiyor. Yani stroma bölümünde gerçekleşir. Sıvı kısım diyoruz buraya. Buradaki enzimler aracılığıyla e, ne yapar? Olaylar gerçekleşir. Bu enzimler e, aktifleşmesi için yine bir miktar ışık ihtiyacı vardır arkadaşlar. Onun için gündüz olur diyoruz dikkat ederseniz. E, ve peşi peşine gerçekleşen bir reaksiyon dizisi zaten. Işık, klorofil, E T S görev yapmaz diyoruz. Yani ışık burada çok yoğun aktif olarak görev yapmaz. Işığa bağımlı reaksiyonlar gibi sadece enzimlerin aktifleşmesinde gerekli. Klorofil burada yine ışığı absorbe edip elektron aktarımı gibi işlemler yapmaz. E T S yine görev yapmaz. Ee, burada ise karbondioksit kullanılır. Yani karbondioksit tutma reaksiyonları da denir buna. Karbondioksit tutma e, reaksiyonu ya da diğer bir ifadeyle Melvin Calvin bulduğu için Calvin reaksiyonu e, adı da verilmiş arkadaşlar bunu, bu reaksiyona. Onun için karbondioksit kullanılır, yani yakalanır. A T P Evet, ışığa bağımlı reaksiyonlarda üretildi, burada tüketilir. N A D P hidrojenleri için buraya aktarımı gerçekleşir. Ee, ve böylelikle burada kullanılmış olur. İşte glikozdur, diğer organik bileşikler burada üretimi gerçekleşir. Özellikle P G A L dediğimiz fosfogliser aldehit üzerinden bu üretimler gerçekleşir arkadaşlar. E, fotoliz gerçekleşmez çünkü fotoliz ışığa bağımlı reaksiyonlarda e, gerçekleşir. Işığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen A T P burada tekrar harcanmış olur. Aslında burada ne diyebiliriz? Defosforilasyon gerçekleşir. Yani fotosentezde A T P üretilir ve tüketilir de diyebiliriz arkadaşlar. Onu da bu özet bilgimizin içerisine sıkıştıralım. Şimdi sıra sende bölümüyle, yani M E B'in hazırladığı sıra sende bölümüyle devam edelim. Evet, burada bir grafik görüyoruz. Grafikte ışığa bağımlı reaksiyonlar ve ışıktan bağımsız reaksiyonlar fotosentez evreleri verilmiş. Maddelerin miktarındaki azalış ve artışları görüyoruz. Renklere dikkat etmemiz gerekiyor ve bize de diyor ki T, P, S, R, Y ve Z ile gösterilen maddeler nelerdir diyor arkadaşlar. Şimdi biz az önce ne demiştik? Işığa bağımlı reaksiyonlarda üretilenlerin bazıları ışıktan bağımsız reaksiyonlarda tüketilir. Ee, ve doğrudan ışıktan bağımsız reaksiyonda üretilenler de vardı. Mesela e, bunlardan biri neydi? Organik e, besin mesela doğrudan üretilir. İşte tüketilen ne vardı mesela? Şöyle aşağı doğru göstereyim. Karbondioksit mesela, değil mi? Direkt tüketiliyordu. Işığa bağımlı reaksiyonlarda üretiliyor. Sonra burada e, tüketilenler vardı. İşte onlara dikkat edeceğiz. Şimdi bakalım, ışığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen e, R'yi görüyorum ve burada tüketildiğini görüyorum. R'ye o zaman ben ne diyebilirim? E, başka ne var o şekilde? Başka da bir durum yok arkadaşlar. O zaman burada üretilen R için ne diyebilirim? İşte A T P diyebilirim. Onun haricinde e, N A D P H diyebilirim arkadaşlar. R'yi de bu şekilde göstermiş olurum. Burada miktarı azalıp burada artanı mor olarak vermişler. O zaman T'de ne olabilir? İşte azalan tekrar artan da işte A D P olur. Değil mi? Azalıyor. Virgül yapalım. İnorganik fosfat olur veya işte N A D P olur. Ee, ve burada bunlar azalırken A T P'li N A D P H artar şeklinde ifade edebiliriz. Başka burada T'yi de bu şekilde şöyle çizelim, üstünü de karışmasın arkadaşlar. E, Y'ye baktığımız zaman arkadaşlar miktar artıyor ama sonra değişmiyor. Yani demek ki ışıktan bağımsız reaksiyonlarda kullanılmıyor. Dolayısıyla Y'de nedir? Y'de oksijen olmuş olur.
Ee, yine şuradan baktığımız zaman yeşil olarak gösterilen P e, burada fazla miktarda varmış, azalmış, az miktarda tekrar da oluşmuş. Arkadaşlar fotosentez reaksiyonunu şuraya sıkıştırmaya çalışayım. Şöyle karbondioksit kullanılıyor, işte H iki O kullanılıyor ve neticede e, glikoz oluşturmuş diyelim. E, ve oksijen atomu ve bir de su oluşur arkadaşlar. Su e, oluşur. Bunlardan altışar ve bundan da bir adet, bundan altı ve burada da on iki. Dolayısıyla on iki tane harcadım, altı tane oluşturduğumsa P'de ne olmuş oluyor? Su olmuş oluyor arkadaşlar. E, kaldı mı? Evet, P'yi de eledik, Y'yi de çizdik. Burada bir Z kaldı değil mi? Z baktığımız zaman başka bir renk vermiş ve miktarı artmış ve oran olarak da daha az olduğuna göre Z de bizim için ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ee, burada organik besin olmuş oluyor. Yani organik besin şeklinde veya glikoz da yazabiliriz. Evet, Z'yi de verdikten sonra burada bir de S'miz var. S doğrudan kullanılıyor. Renk olarak farklı çünkü. S de doğrudan kullanılıyorsa o da ne olur? E, doğrudan kullanılan burada karbondioksit olmuş olur. Böylelikle tablomuzdaki yapıları söylemiş olduk. Şimdi fotosentezde bu maddelerin hangileri glikoz için hidrojen kaynağıdır? Glikoz için hidrojen kaynağı, evet şurada glikoza bakıyoruz. on iki tane hidrojeni var. Hidrojen de sudan geliyor arkadaşlar. yirmi dört tane hidrojen. yirmi dört hidrojenin evet bir kısmı nereye gider? Glikozun yapısındaki hidrojene gider. Dolayısıyla e, buraya H iki O'dur diyebiliriz. Fotosentezde bu maddelerin hangileri fotofosforilasyonla üretilir? Fotofosforilasyonla üretim nasıl gerçekleşir? Ee, arkadaşlar e, yani bize neyi soruyor? A T P'yi soruyor yani direkt A T P hangisidir diyor. Biz A T P'yi kime dedik? R dedik. Dolayısıyla R de A T P olur. Ee, peki fotosentezde bu maddelerin hangileri atmosfer için oksijen kaynağıdır? Atmosfer için oksijen kaynağı sudur. Yani H iki O'dur. H iki O'yu da e, ne dedik? P dedik. Dolayısıyla o da P olmuş olur. Fotosentezde bu maddelerden hangileri glikozun yapısındaki oksijenin kaynağıdır? Glikozun yapısındaki oksijen kaynağı yine şu reaksiyonu arkadaşlar mutlaka çok hızlı bir şekilde yazılabilmesi gerekir. E, ve buradan da bir mol C altı H on iki O altı, e, altı mol oksijen ve altı mol de tekrar H iki oluşur. Yani atmosfere verilen oksijenin kaynağı bize soruluyor. Dolayısıyla burada e, suyun yapısındaki arkadaşlar nedir? E, oksijendir. Yani zaten değer olarak baktığında on ikiye on iki olur. E, glikozun yapısındaki su ise o zaman o da ne olmuş oldu? P olmuş oldu. Şöyle yapalım. E, sudur ve P'dir diyoruz.